Günümüzde sağlık alanında giderek artan ilgiyle birlikte alternatif tıp yöntemleri arasında öne çıkan ve çeşitli sağlık sorunlarının tedavisinde kullanılan ozon terapisi dikkat çekici bir seçenek olarak öne çıkıyor.
Ozon terapi aslında bir oksijenlenme tedavisidir. Ozon üç atomlu bir oksijendir ve vücuda girdiği zaman hemen oksijen ve oksijen radikaline dönüşür. Oksijen biliyorsunuz dokuların oksijenlenmesi için, kan dolaşımının olması için son derece önemlidir ve dokulardaki tahribatları da giderir. En sık rastladığımız organ hasarı biliyoruz ki karaciğerde görülmekte. Çevresel faktörler, toksinler, sağlıksız beslenme ve geçirilen hastalıklar nedeniyle karaciğer sağlıklılığını yitirebilir. Bu tür durumlarda ozon terapi yaparak bu dokuların da iyileşmesi sağlanabilmektedir.
Ozon uygulaması pek çok hastalığın tedavisinde kullanılabiliyor.
Herhangi bir yan etkisi olmaması, bir oksijenlenme tedavisi olması dolayısıyla ile hemen hemen her hastalıkta hem tedavi edici hem de katkı sağlayıcı özellikleri vardır. Örnek verelim, enfeksiyon. Ozona dayanıklı bir enfeksiyon ajanı olmadığı için bakteri, virüs ve mantarlar hepsi ozonla birlikte ortamdan yok olur. Ozon terapi enfeksiyonda primer baş seçenekler arasında yer alabilmektedir. Alzheimer, M S gibi, Parkinson gibi dejeneratif hastalıkların bedene verdiği durumları, olumsuz yan etkileri ortadan kaldırmada etkili bir yöntemdir. Bağırsak tamiri yapması dolayısıyla ile kronik hastalıklarda şeker gibi, alerjik durumlar gibi, tansiyon gibi durumlarda da ozon terapi son derece başarılı bir tedavi seçeneği olarak karşımıza çıkar. Ozon aldığımız zaman vücudumuzda ne gibi etkiler göreceğiz? Daha dinç kalkma, sabah erken uyanma, gün içinde enerji düşüklüğünün ortadan kalkması gibi durumlar, aynı zamanda oksijenlenme ile beraber de daha açık bir bilinç ortaya çıkar ve hastalıkları tedavi etmede bu parametreler son derece önem taşır efendim.
K C R Interiors uzman bakışını sundu.